Ödülünüz bu kasanın içinde.
Come on. Okay.
İçinde mi? Belki orada kötü bir şey var. Neden size inanmamız gerekiyor ki? Aynen öyle. Belki acı biberler var orada ya da limon. İnanmıyorsunuz mu bana? Tamam, size içeride ne olduğunu gösterebilirim. Vay canına. Bu da ne böyle?
Really?
Orada bir sürü para var. İstediğimi alabilirim. Ben en zengin kız olacağım. Kazanmam gerekiyor. En havalı çizme yapan kişi kazanır. Devam edin. Çocuklar, sizi hallederim. Göreceğiz bunu. Ödül benim olacak. Jess'in kazanmasına izin vermeyeyim. Bana kesinlikle neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer parayı çalarsam hiçbir şey çizmeme gerek kalmayacak. İşte bunlar benim param. Hey, haydi defol. Ne oluyor burada? Güpegündüz çalıyor. Utanılacak bir şey değil mi bu?